Ananı avradını sikeyim. Sessiz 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 sessiz, Obama orada. Hay senin ananı sıçayım ben ya. Böcek orospu. Ya dur, aha Obama da burada. Aha süt. Ya Obama siktir git. Obama. Ya Putin'in çok zararı dokunmadı. Allah razı olsun yani. üçe bir hadi yavrum. Ananı avradını. Selamünaleyküm Trump. Ananı satayım. Trump bak burada çıkarsan ağzına osururum. Az önce öbür odadaydın. Bir poster, bir süt. Daha iyi ne olabilir? Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum yapmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Neden videolarımı sevmiyorsunuz?
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Oyun başladı. Tamam, şimdi oyun başladı. bir, iki, üç. Evet, korku oyunu. Evet, bugün karşınızda House of House of Detention denen bir korku oyunu. Çok da bilinmeyen basit bir oyun yani. Ucuz oyunlardan, bir kere de bitirilecek oyunlardan. Dur lan, İngilizce yazıyor zaten, şunu anlamıyorum. Geç. Geç hadi. Bu sanırım Trump, bu Putin, Obama, onu bilmiyorum. Oyunun amacı ne acaba, onu da bilmiyorum. Kısaca bir videosunu izledim. Bir kere de bitirilecek bir oyun. Bir kere de bitirmeye çalışacağım. Şunları toplamamız lazım sanırım. on sekiz max and beş trophies. Her baş, bundan önce söylemiştim, korku oyunlarından aşırı korkarım. Oh, patı patı Counter'da bile kalbim küt küt atıyor. Korku oyunda bir de basit bir korku oyunu. Oo, ileride Phasmophobia oynayacağım. Ee, lan öbür Pacify oynayacağım. Pacify mi deniyor, onu oynayacağım. Multiplayer de varmış. Come on, let's go.
Disobedience, huh? That's a mistake.
Where am I?
Where am I?
Old, gay, straight.
Oo, Obama, selamünaleyküm.
What happened?
Налоговые, налоговые вычеты, дополнительные налоговые меры.
Putin. Sen ne yapıyorsun kardeş? Benim yabancıcam yok.
I just woke up in an conscription slave on my everything.
Türkçe konuşun. Evet, Rus bayrağı. Ya konuşma. Dın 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 dın. Bu ne şarkısıydı unuttum.
Hachimuchi, and now I'm here.
Aha, bir süt kovası. E, bunlar toplayacağız. on sekiz tane bundan, beş tane süt. Koşma var mı? Bu tarafa gidiyorum. Ulan bu şarkıyı biliyorum. Biri geliyor mu lan? Çok yavaş koşuyor. Çok yavaş koşuyor. Ananı satayım. Anın ödüm çıktı. Putin geçti. Şunlara takılma. Bunlar çimento. Lan al şunu al. Çimentoda takılıyor ayağımız sanırım, onu biliyorum. Ulan arkamda adam. Çimento. Dur bakayım adam var mı? Oradan aşağı inecektik sanırım çimentodan geçip. Ha, takılmadı ayak. Oh oğlum, adamdan adam arkamda adam kovalarken bir de oraya takılmayalım. Şu ana kadar iyi gidiyor. Sıkıntı yok. üç tane hot lot, iki tane scrolls topladık. La F'ye tıklıyorum. Aç lan kapıyı. Ne oldu lan? Kapının üstüne çıktı. Bak bak. Ha.
Selamünaleyküm Trump. Ananı satayım. Trump peş. Aaaa! Siktir git. Şerefsiz Trump. Aha vallahi saldırdı. Kaç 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 kaç. Trump arkamda. Lan aldın mı? Ananı satayım, amına koyayım arkamda. Siktir git. Öldüm vallahi öldüm. Trump arkamda. Kaç. Oğlum ne öyle örümcek gibi. Altıma sıçtım lan. Geliyorum hala. Arkamı dönmeye korkuyorum. Ananı satayım, amına koyayım. Geliyor. Nereye kaçacağım ben şimdi? Arkadaş ne kadar kovalayacak daha. Bir kere peşine takıldı mı bitmiyor herhalde bunlar. Piç hala peşimde. Hiç o süte gitmeyeceğim. Geri dönmem lazım çünkü oradan. Arkamda şerefsiz. Ananı avradını s**eyim. Vallahi öldüm. Oğlum ne kadar kovalayacak bu beni? Öldüm vallahi öldüm ya. Burada şerefsiz ya. Her tarafta ne taraftan gideceğim? İnşallah o Trump'tır da öbür tarafta gider. Oğlum burada da çıkma bir o taraf. Kapıdan geçit vermezsen ben nasıl... Sessiz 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 Obama orada. Bunlara çaktırmadan herhalde yürüyeceğiz. Oğlum Obama bu ileride değil mi?
Hmm.
Ananı avradını. Obama senin amına koyayım ben. Ya oğlum bunlar yavaş da koşmuyor. Ay anne. Tuvaletmiş arkadaş. O tarafta Trump var. Bu tarafta Obama var. Putin nerede acaba? Geldik, Trump burada. Trump'ın bölgesi. Mıntıkaya. Ulan şuradan örümcek gibi gelecek yine mıntıkadan çıkıp. O ne ses lan? Kapıda mal mal duruyor. Amına kodum ya. Dans ediyor kapının önünde. Ben içeri nasıl gireceğim? Dur lan yandan geçeceğim. Gel amık gel. Üstüne gitmek lazım. Yapacak bir şey yok. Geliyorsun lan. Sütün orada mı geziyorsun? Ananı avradını.
Who's number one with Hispanics? Trump. They want to build the wall. They want to build the wall.
Now I'm here. Top load. Top load.
Ne oğlum? PUTİN yürüyüşü. Ne al şunu ya.
Ya bunu saatlerce dinleyebilirim ama dinlemeyeceğim. Kulağım acıdı. Hay senin ananı sıçayım ben ya. Böcek orospu.
I love the Trump. Who's number one richest man?
Ya tur aha Obama da burada. Öldüm öldüm. La oğlum gidin peşimden, yeter artık ya. Ya bıraksalar bir süre sonra peşimizi bırakmıyorlar. Koş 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 koş. Aha süt. Aha süt. Ya Obama siktir git. Obama. Ya Putin'in çok zararı dokunmadı. Allah razı olsun yani. Trump burada kaldığına göre Trump'ın mıntıkası boş şu anda. Bu fırsatı kaçırmamam lazım da şu şerefsiz biraz hızlı koşsa. Posterleri rahat alıyor. Ama şu sütleri alamıyor. Trump bak burada çıkarsan ağzına osururum. Az önce öbür odadaydın. Kaç kaç buradan kaç. Geliyor. Bir poster daha. Ya oğlum burada başka bir şey kaldı mı şimdi emin olalım da geri dönmek istemiyorum. Aha süt var vallahi. Az daha unutuyorduk ha. Post. Ananın avradını gel, geliyor orası. Kapat. Çıkamazsın şimdi oradan şerefsiz. Ne ara geldi maymun gibi. İki dakika arkamı döndüm. Başta yoktu. Bir poster, bir süt. Daha iyi ne olabilir? Ne bileyim. Ne ne ne. Kapı değilmiş. Kapı diye gittim, boşa gittim. Aha bir süt daha. Oo, burası süt pazarı. Ben buna süt diyorum. Üçe bir hadi yavrum. Ananı avradını.
Я для себя сразу решил.
Kaç, Putin buradaymış. Meğer boss'muş, patron Putin'miş.
Я для себя сразу решил.
Ya karşıya gidecektim. Niye buraya geldim?
Дополнительные налоговые меры Для действующего президента налог и разрешить в будущем участвовать в выборах.
Siktir git. Ay senin sütüne. Bir saatte yerden alıyor.
Я никогда не менял позицию
Bir tane poster kaldı. Aldım. Nereye gidiyorum? Return to Dungeon Room mu?
президента и разрешить в будущем участвовать
Çekil lan, Dungeon Room'a gidiyorum. Dungeon nasıl okunuyor lan? Daha fazla süt istemiyorum, yeterli. İyi fazlasıyla koymuşlar. Sağ sol bura. Return diyor. Demek ki baştaki yere gideceğiz. Ah bir hatırlasam.
Sanırım buradandı. Evet, buradan. Bitti mi? Bitti bu kadar. Bitti. İnanamıyorum. Bitti. Aa, bitti vallahi bitti. Ya oğlum ne mas sabit durma adamına koyayım. <clears throat> Ne oldu lan Putin Obama? Ulan en çok senden beklemezdim Putin'a. Lan nasıl bir lan bunların iki katı boyu vardı. <laughs> Ha en çok korktuğum Trump'tı bak. Tamam bu güçlüydü. Putin güçlüydü. Trump ne öyle amık dans ediyor. Tamam dans ediyor, o ayrı bir tırsık da. Çat yatıp örümcek peşimden koş. Bir de peşim bırakmıyor Putin. Obama sakindi. En sakin aralarında Obama'ydı. Ortalama. Multiplayer var mı lan? D L C istiyor. Multiplayer'e D L C istiyor. İlk kez korku oynadığım, korku oyunu oynadığım için çok fazla action durum yaşatamamış olabilirim ama daha güzel videolar olur. Bir dahaki korku videolarını tabii ki daha güzel çekmeyi planlıyorum. Böyle korku oyunlarının devamını gelmesini istiyorsanız lütfen bir like bırakın. Emeğe saygı. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Siz iyi ki varsınız.